Rahatsızlığından dolayı.
Hep benim yanıma geliyor.
Nereye?
Dalyan'a.
Televizyonda izliyorum ben seni.
Evet, Haşim abiyi tanıyorsunuz. Buraya geldikten sonra, hele hele YouTube kanalını açtıktan sonra dostlar, görmediklerim de dahil hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Edindiğim bazı dostluklar var. Güzel vakit geçirdiğimiz güzel insanlar var. Onlardan bir tanesi de yine Haşim abi. Dedi ki çocukların İstanbul'dan hemen gelir gelmez kahvaltıya bekliyorum sizi dedi.
Allah razı olsun. Peki bu rahatsızlık neden olurmuş hayatım?
Bu biraz takıntılı, içinde bir şeyler sevmez.
Yüksekten atlayanlarda %97'si.
Ben onun sevdiklerini koyayım.
Futbol maçı yapanlarda mesela boksta asla yok yani.
Kahvaltımızı yaptık güzel. Şunu söyleyeceğim. Önceki videoyu izleyenler bilir, izlemeyenler de onu izledikten sonra bu videoyu anlayabilir. Evin içini çekmemiştik dostlar. Evin içini merak ettiniz. Evin biraz farklı özellikleri olduğundan dolayı evin içini de merak etti bazı dostlar, arkadaşlar. O yüzden de bu bölümde evin içini de çekmek istedik. Evin içine girelim bakalım neler varmış. Evet Haşim abi.
Evet kardeşim.
Şimdi üst kattayız.
Evet.
Üst kattan başlayalım, aşağı doğru inelim. Buraya ilk geldiğinizde 4 yıl önce kendinize güzel böyle bir işte villa yapalım, ev yapalım düşüncesindeydiniz.
Tabii tabii. Aynen.
Ondan sonra ne oldu, neler gelişti?
Normalde biz kendi yaşantımız için burayı yaptık. Hayatı burada tamamlarız diye düşünüyorduk. Yine inşallah burada tamamlayacağız kısmetse. Allah bilir tabii geleceği de. Ama sonradan bir tane çocuğumuz var. Turizm işine atılmak istedi. Ondan sonra da villayı kiralamaya karar verdik. Sezonluk kiralıyoruz.
Şimdi bu odadan başlayalım Haşim abi.
Her odamızda televizyonumuz var. Buzdolabı var. İnternetimiz var. Banyo, tuvalet, klima. Banyolarımız oldukça geniş.
Evet, burası bir oda. İkinci oda. Benim oğlum burada ders yapıyor diye biliyorum ama oyun oynuyor herhalde.
Evet, ders yapıyor çocuk.
<laughs> Tamam, peki.
<laughs> Burada önde bir balkon var.
Yine burada da abi herhalde tüm odalarda, yani her odada bir aile kalacak şekilde dizayn edilmiş gibi bir durum var.
Tabii, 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 aynen, aynen. Öyle dizayn edilmiş, evet.
Banyo tuvalet de var burada da aynı şekilde.
Evet, evet, doğru. Evet. Burada bir çamaşır odası, ütü odası gibi yerimiz var. Hanımların çok istediği şey böyle bir ayrı odamız olsun diye.
Tabii yenge siz evi yaparken hanımların düşündüğü ilk şeylerden bir tanesi buraya çamaşır odası yaptı kendine.
Burada evet. Aynen. Arkada dolaplar falan. Arkada bir balkonu var yine.
Şimdi aşağı iniyoruz. Burada bir tuvalet daha var. Bir odamız da burada var. Abi her kapıyı açsak arkasından bir oda çıkıyor.
Evet.
<laughs> Ama sen herhalde şey düşündün değil mi? Böyle işte torun olacak, Çağrı evlenecek.
Ya ben bir de bu giriş katta bir oda olmasını mutlaka istedim kendim için. Çünkü merdiven çıkmasını ve inmesini sevmediğimden dolayı.
Hı hı.
Biraz da zorunluluktan dolayı. Onun için kendimiz yapmak zorunda kaldık. Çünkü kafamıza göre bir yer bulamadık.
Burada da yine banyo tuvalet geniş, ferah bir şekilde.
Evet, banyosu, tuvaleti. Evet. İşte kişilerin rahatsızlığından dolayı kendiliğinden açılan ısıtmalı, soğutmalı, kurutmalı bir sistem. Bunu zorunluluktan dolayı yaptık.
Sen zorunluluktan dolayı ne abi, rahatsızlığın mı vardı?
Evet, yani bir cilt rahatsızlığı vardı. Ondan dolayı alerjik bir durumdu. Bunu almak zorunda kaldık kendimiz için.
Yani soğuğa oturunca seni cildini rahatsız mı ediyordu?
Evet, evet. Soğuğa temas ettiğinde cildi ciddi bir şekilde tahriş ediyor.
Deneyelim. Görür görmez beni açıldı hemen. Isıtmak için ben buradan bir yere basmam gerekiyor mu? Kendiliğinden mi ısınıyor? Hemen hızlı mı ısınıyor?
Kendiliğinden ısınıyor veya zaten şu an sıcak, sıcak da bunu artırıyorsun, eksiltiyorsun. Bak bunun sıcak, suyun sıcaklığı artırıyorsun, eksiltiyorsun.
Ya o zaman şöyle bir şey mi oldu abi?
Bayanlar için, erkekler için.
Şimdi sen bunu kendi rahatsızlığın için yaptın ama sonra işte turizme karar verince gelen misafirler için <laughs> ekstra bir konfor oldu ve farklı bir görüntü oldu.
Konfor oldu yani. Yapacak bir şey yok yani. Bunu kaldıracak halimiz yok.
Daha şey yan taraftakiler.
Yedi verenin özelliğini görüyorsun değil mi Muratçığım? Vermişler ve verecekler. Müthiş.
Her yerinden, yedi yerinden veriyor yani değil mi?
Maşallah. <laughs> Habire veriyor yani. Biri bitiyor, biri başlıyor.
Allah veriyor abi işte ya.
Rabbimin nimetleri. Burada da bir odamız var Muratçığım.
Buralarda bir yerlere saklanmış bir oda daha çıktı buradan.
Evet, bir odamız daha var.
<laughs>
Toplam 5+1 villamız.
Abi şimdi burada kaç kişi kalıyor? Bu videoyu ilk izleyenler de önceki videoyu izlemediyse bilgisi olsun. Kaç tane aile kalabilir burada?
Şimdi bu villada 4 tane aile kalabilir. Yani 9 tane yetişkin kalabilir. Ekstra çocuklar, küçük çocuklar da.
4 tane ayrı oda var zaten abi ya.
Tabii 4 tane ayrı banyolu oda var.
Bir oda böyle 3 kişilik, diğer odalar hep ikişer kişilik.
Tertemiz. Aynı zamanda turizme de, Dalyan'ın turizmine de katkı sağladığım için ayrıca da mutluyum.
Bir buranın televizyonu küçük. O da daha büyük ekran kapıya geleceğinden dolayı.
Evet, olamazdı. Evet, sen onu düşünmüşsündür zaten Haşim abi.
<laughs> Evet. Zile bastıktan sonra içeriden açılabiliyor veya kart okutarak açabiliyoruz veya şifreli açabiliyoruz.
Yani buraya gelen kişi şifreyi zaten bilmiş oluyor doğal olarak.
Yani biz kart veriyoruz ona, şifreyi söylemiyoruz. Şifreyi sadece biz biliyoruz.
He.
Ona kart veriyoruz.
He, tamam.
Kartla, sistemle geçiş yapıyor.
Süper. Yani oradan dışarıdan gelen biri pat.
Pat diye giremiyor.
Burada garaj da var.
Garajımız otomatik açma kapamalı.
Buraya 1, 2, 3 ve 4 tane araç.
Burada 4 araç.
Birisi içeri girecek, girebilir.
Bir kapalı. Havuzumuzun yüksekliği 1.50. 8'e 5 ebatında 40 metrekare taşmalı. Önemli değil.
Haşim abi bir de böyle kahvaltı yaptığımız yer burası. Böyle bir salon var.
Evet, salonumuz ferah. Normalde zaten 75 metrekare üzerine oturuyor ya binalar.
Evet.
Burada %15 olduğundan dolayı.
Burada güzel güzel yemeklerini yapıyorlar.
Evet.
Şöyle bir su arıtma cihazımız var.
Evet.
Burayı da anlat istersen abi.
İki tane cihazımız var su arıtma. Çünkü yazın yetmeyebiliyor. Onun için ikincisini koyduk yedek olarak.
Abi her şeyi düşünmüşsün.
Buradan da su alabiliyoruz.
Düşünmediğin bir şey kalmış mı abi?
Arıtılmış su. Vallahi düşünmeye çalıştık.
İnşallah burada biz ev yaparken danışacağım çok kişi oluyor yani.
Evet. İnşallah. Burayı böyle bastırdığımız zaman kendinden açılıyor.
Elektrik gitti, ne yapacağız?
Jeneratörümüz var.
Jeneratör var.
<laughs> Evet, evet.
Hemen akıllara gelen soru.
Burada mesela bu köşe genelde kullanılmaz ya mutfakların.
Yani her şey mi elektrik elektronik abi? Hı hı.
Bunu biz kullanmak için böyle bir şey yaptık sistemde, yani rahat alınsın diye.
Mesela evini bu şekilde yaptırmak isteyenler için mesela böyle köşeli durumlar olabilir evlerinde.
Evet, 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 evet.
Ne tavsiye ediyorsun mesela?
Ya bu kullansın.
Bunu bir firma mı yaptı yani?
Bunu bir firma yaptı tabii ki. Kelebek Mobilya diye bir firma yaptı ama kullansınlar yani böyle şeyler. Düşünüldüğü zaman kullanılabiliyor.
Her yer değerlendirilebilir.
Normalde dik köşe yani normalde kullanılmıyor da böyle olduğu zaman daha kolay oluyor pratik.
Çay demleyecekler mesela. Burada
Evet, elektrikli ocak.
4 tane.
Tam normal böyle eski geleneksel olarak ateşin verdiği sıcaklığı veriyor mu abi?
Veriyor, veriyor.
<laughs>
Alıştıktan sonra hiçbir sorun yok.
Bazı dostlarımız, arkadaşlarımız için ben yani dillendiriyorum açıkçası.
Evet. Evet, hiçbir sorun yok.
Sonra yani merak edilebilir.
Evet.
Çünkü abi açık söyleyeyim. %98'imizin evi böyle değil abi. Yani biz
Evet. Yani genelde tüp kullanıyorlar yani. Biz de tüp kullanıyorduk veya doğalgaz kullanıyorduk ama Ankara'dayken.
biz böyleyiz abi biz. Evet. Yine burada da her şey elektrik, elektronik.
Evet, her şey mevcut. Yani eksik bir şey yok. Misafirlerimizin gelip de şu yokmuş diyebileceği herhangi bir şey yok. İnşallah öyledir yani.
Buluruz bak. Biz Türk'üz abi. Biz eksik buluruz abi.
<laughs> Olabilir.
<laughs> Haşim abi.
Biz de tamamlarız inşallah o zaman. Ne diyelim ya. Şimdi burada internet, Digiturk, TV bu ve uydu mevcut. 0. 1-1.